Biz Park Bahçeler Daire Başkanlığı olarak budamalarımızı ağaçların sağlıklı hallerini devam ettirmeleri üzerine planlıyoruz. Tabii ki bununla beraber çevresel faktörler, ağacın teknik özellikleri gibi unsurlar da mevcut. Bunların her birini birlikte planlayarak ağaçların nasıl budanması gerektiğine karar veriyoruz. 34. Cadde ile Survivor Park arasında kalan alanda Adnan Menderes Bulvarı'nın Kültür Park tarafındaki kauçuk ağaçlarında budama çalışması yapıyoruz. Şu anda şekil budaması yaptığımız ağaçların esasen 2 yıl önce derin budamalarını gerçekleştirmiştik. Şu anda yaptığımız çalışma o yapılan derin budamanın devamı niteliğinde. Ağaçlarda yaptığımız budama çalışmalarında derin budamalardan genel manada kaçınıyoruz. Çünkü ağaçların kendi hallerine göstermiş oldukları formlar bizim için önemli. Fakat ağaçların, yaşlanmış ağaçların özellikle sürgün verme kabiliyetlerinin azaldığı, formunun bozulduğu durumlarda derin budamalarının yapılması elzem teknik açıdan. Derin budadığımız süreçte ağaçların yeşil aksamlarının tamamen kesilmesinden kaynaklı vatandaşlar tarafından ciddi bir tepki de almıştık. Ancak yaptığımız çalışmanın ileride nasıl bir sonuç vereceğini bildiğimizden içimiz rahattı açıkçası. Şu anda aradan 2 yıl geçti ve gölgesiyle alakalı herhangi bir problem yaşamıyoruz. Görüntüyle alakalı çevreden çok güzel tepkiler alıyoruz. Arkadaşlarımız da form verme çalışmalarına devam ediyorlar. Palmiyelerin budaması çiçeklenmeden sonra oluşan meyvelerin yere dökülerek kirlilik oluşturmasından kaynaklı esasen yapılır. Ayrıca üzerinde mevcut kuru dallar varsa bunların temizliği sağlanır. Bu anlamda ortalama senede 2 kez palmiye budamasını tüm kent merkezinde yapıyoruz.
Kültür Park'ta da yaklaşık 1,5 ay önce başlattığımız çalışmamız birkaç hafta sonunda tamamlanmış olacak.